Transfermarkt Türkiye'den bu hafta da herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine futbola dair 3 farklı konuyla sizlerle olacağız. İlk bahsedeceğimiz konumuz Transfermarkt piyasa değeri güncelleme tarihlerini açıkladı. Bakalım tarihler neler oldu? Transfermarkt 2024-2025 sezonunun 3. piyasa değeri güncelleme tarihlerini açıkladı. Süper Lig'de güncellemeler 20 Mart'ta yapılacak. Avrupa'nın en büyük 5 ligi içinse tarihler şöyle: Premier Lig 18 Mart, La Liga 21 Mart, Lig 1 24 Mart, Serie A 25 Mart, Bundesliga 27 Mart. Bu güncellemelerde futbolcuların sezon boyunca gösterdiği performanslar, transfer piyasasındaki durumları ve kış transfer dönemindeki etkileri dikkate alınacak. Kimlerin değer kazanacağı, kimlerin düşüş yaşayacağı merak konusu. Sizce hangi oyuncular yükselişe geçer, kimler değer kaybeder? Yorumlarınızı bekliyorum. Avrupa'da en yüksek maaş bütçesine sahip kulüpler hangileri? Hadi gelin birlikte bakalım. UEFA'nın açıkladığı verilere göre Avrupa'da futbolcularına en fazla maaş ödeyen kulüp Paris Saint-Germain oldu. Fransız ekibi futbolcularına toplamda 658 milyon euro maaş ödedi. Ancak bu finansal gücün sahaya yansıyıp yansımadığı tartışma konusu. Paris Saint-Germain'i 554 milyon euro ile Manchester City takip ediyor. Üçüncü sırada Real Madrid var, onların maaş bütçesi 505 milyon euro. Dördüncü sırada 476 milyon euro ile Barcelona yer alırken ilk beşi 449 milyon euro maaş bütçesiyle Liverpool tamamlıyor. Premier Lig ekipleri listede büyük bir ağırlığa sahip. İlk onda yer alan kulüplerin çoğu İngiltere'den. Bayern Münih, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Aston Villa bu listede yer alan kulüpler. Premier Lig'in ekonomik gücü açıkça ortada. Ancak bu harcamalar kulüpler için uzun vadede ne kadar sürdürülebilir olacak, bu da büyük bir soru işareti. Bu haftanın son konusuysa babaları Türkiye'de forma giymiş ünlü futbolcular kimler olacak? UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe Rangers ile karşılaşırken İskoç ekibin kadrosundaki Ianis Hagi dikkat çekti. Yanis, efsanevi futbolcu Gheorghe Hagi'nin oğlu ve İstanbul'da doğdu. Babası Galatasaray'da oynarken dünyaya gelen Yanis, kariyerine Fiorentina, Genk ve Rangers gibi kulüplerle devam etti. Romelu Lukaku'nun da babası Ranger Lukaku da 1996'da Gençler Birliği forması giymişti. Ailede Türkiye geçmişi olan tek kişi de o değil. Romelu'nun kuzeni Boli Bolingoli Başakşehir'de, kardeşi Jordan Lukaku ise 2023 yılında Türkiye'de forma giymişti. Bunun dışında PSV Eindhoven'ın genç yıldızı Noah Lang'in babası Nurdin Bukari 2009-2010 sezonunda Kasımpaşa'da oynamıştı. Eski Süper Lig gol krallarından Alexander Sörloth'un babası Göran Sörloth ise 1993-94 sezonunda Bursaspor forması giymişti.
Robin van Persie'nin oğlu Shaquille van Persie ve Wesley Sneijder'in oğlu Jesse Sneijder de futbol dünyasında dikkat çeken genç yetenekler arasında bulunuyor. Fenerbahçe'nin eski yıldızlarından Pierre Van Hooijdonk'un oğlu Sydney van Hooijdonk da bu listede yer alan isimlerden biri.
Üçüncü haberimizle birlikte videomuzun sonuna geliyoruz. Siz bu hafta en çok hangisine şaşırdınız? Yorumlara cevapları bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz bizleri takip etmeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.